Dijital dünyanın görünmeyen yüzünde, insan aklını zorlayan tüyler ürpertici efsanelerin fısıldandığı bir yer olduğunu biliyor muydunuz? Karanlık internet sadece bir mit mi, yoksa modern zamanların en büyük korkularını besleyen kan dondurucu bir gerçek mi? Bu gece o karanlık perdeleri aralayacak ve Deep Web'in en derine saklanmış, en rahatsız edici söylentilerine bir göz atacağız. Hazır olun, çünkü bir kez gördüğünüzde dijital gölgelerin ruhunuza nasıl işleyebileceğini asla unutamayacaksınız. Karanlık internete, yani Deep Web ve onun daha da derin katmanı olan Dark Web'e adım attığımızda karşımıza çıkan ilk efsanelerden biri Red Room'lar oluyor. Kulağa bir kurgu gibi gelse de bu iddialar dijital fısıltılarla nesilden nesile aktarılıyor. Söylentilere göre bu odalar canlı, izlemesi parayla satılan işkence ve cinayet yayınları sunuyor. İzleyicilerin interaktif olarak kurbana ne yapılacağını seçebildiği bile iddia ediliyor. Bu akıl almaz senaryo sadece bir şehir efsanesi mi yoksa insanlığın en karanlık arayışlarının bir yansıması mı? Bu rahatsız edici iddiaların gerçekliği sürekli tartışma konusu olsa da Red Room efsanesi Deep Web'in potansiyel dehşetini ve insan ruhunun en dibindeki kötülüğü simgeleyen güçlü bir alegori haline gelmiştir. Bazı uzmanlar teknik olarak böyle bir yayının yapılmasının oldukça zor olduğunu savunurken, diğerleri ise bu tür vahşetlerin karanlık köşelerde çoktan gerçekleştiğine inanıyor. Peki sizce bu efsane sadece bir korku hikayesi mi yoksa dijital dünyanın derinliklerinde saklanan gerçek bir kabus mu? Bir diğer tüyler ürpertici Deep Web efsanesi ise Mariana Web olarak bilinen hayali katman. İnternetin bilinen kısmından, yani Surface Web'den çok daha derin olduğu iddia edilen bu katman, bazılarına göre insanlık tarihinin en büyük sırlarını, Atlantis'in konumunu, uzaylı teknolojilerini ve yasaklanmış bilgileri barındırıyor. Bilimsel olarak varlığı kanıtlanamamış olsa da bu gizemli isim Deep Web kullanıcıların hayal gücünü harekete geçirmeye ve daha derinlere inme arzusunu körüklemeye devam ediyor. Mariana Çukuru gibi dijital dünyanın da aşılmaz bir derinliği mi var? Mariana Web'in sadece bir fantazi olduğu düşünülse de bu tür efsaneler, internetin ulaşamadığımız, anlayamadığımız kısımlara duyduğumuz ilkel korkuyu ve merakı besliyor. Kimi teorisyenler bu katmanın kuantum bilgisayarlar veya çok özel algoritmalarla erişilebilen tamamen farklı bir veri tabanı olduğunu iddia eder. Ancak bu iddiaların hiçbiri somut bir kanıtla desteklenmemiştir. Yine de her fısıltı, her gizemli mesaj Mariana Web'in varlığına olan inancı pekiştirmektedir. Gerçekler çoğu zaman efsanelerin gölgesinde saklanır. Deep Web'de dolaşan bir başka popüler ve rahatsız edici söylenti ise insan avcıları veya kiralık katiller hizmetidir. İddialara göre belirli forumlarda ve özel şifreli kanallarda suç örgütleri veya bireyler çeşitli yasa dışı hizmetler sunuyor.
Bu hizmetler arasında kayıp kişilerin bulunması ancak farklı bir amaçla sabotaj veya hatta cinayet gibi korkunç seçenekler olduğu fısıldanıyor. Bu, sivil toplumda hayal bile edemeyeceğimiz bir suç dünyasının dijital arenada serbestçe dolaşabildiği fikrini akıllara getiriyor. Dijital karanlıkta her şeyin bir bedeli mi var? Elbette. Bu tür hizmetlerin büyük çoğunluğunun dolandırıcılık olduğu düşünülse de bazı yüksek profilli vakalar bu karanlık iddiaların tamamen uydurma olmayabileceği konusunda şüpheler uyandırıyor. Bu efsaneler, Deep Web'in anarşik ve denetimsiz yapısının insan zihninde yarattığı güvenlik açığı ve korkuyu yansıtıyor. Sanal dünyanın bu kadar karanlık bir yüzü olabilir mi? Yoksa bu sadece insan doğasının karanlık yanını dijital bir aynada görmekten ibaret mi? Cicada üç bin otuz bir, Deep Web efsaneleri arasında belki de en ilgi çekici ve somut olanıdır. Bu, iki bin on iki yılında ortaya çıkan ve her yıl bir kez tekrarlanan yüksek düzeyde şifreli bir bulmaca serisidir. İnternet kullanıcılarını karmaşık matematik, felsefe, edebiyat ve kriptografi problemlerini çözmeye davet eden bu oyun, bir istihbarat teşkilatının yeni üyeler arayışının bir yöntemi mi, yoksa sadece gelişmiş bir sosyal deney mi? Kimse kesin olarak bilmiyor. Cicada üç bin üç yüz birin gizemi onu diğer Deep Web efsanelerinden ayırır. Çünkü bu tamamen soyut bir iddia değil, somut ipuçları, resimler, müzikler ve hatta gerçek dünyadaki fiziksel konumlara yönlendiren işaretlerle dolu. Bulmacaları çözmeye çalışan binlerce insan olmasına rağmen nihai amacına ulaşabilen veya kimin arkasında olduğunu kesin olarak anlayabilen kimse olmadı. Bu, dijital çağın en büyük ve en tuhaf, çözülmemiş gizemlerinden biri olarak kabul ediliyor. Peki, bu çağrıya kulak verenler nereye ulaştılar? Karanlık internette dolaşan bir diğer fısıltı da yasaklanmış veya kayıp medyadır. Slaughterhouse videoları, gerçek snuff filmler veya hükümetlerin gizli deneylerini gösteren görüntüler. Bu tür içeriklerin varlığı, Deep Web'in en korkunç iddialarından biridir. Bu tür materyallerin yasa dışı ve insanlık dışı olduğu açık olsa da onların varlığına dair söylentiler, dijital karanlığın en derin ve en tiksindirici arzularına hitap etme potansiyelini gözler önüne seriyor. Bu içerikler gerçekten var mı, yoksa sadece insanlığın en kötü korkularını yansıtan birer hayal ürünü mü? Bu kayıp medyanın büyük bir kısmının kurgu veya manipülasyon olduğu düşünülse de, Deep Web'in sağladığı anonimlik bu tür içeriklerin üretilip dağıtılabileceği korkunç bir olasılığı akla getiriyor. Bu efsaneler bizlere dijital dünyanın sadece bilgi ve eğlence sunmadığını, aynı zamanda insanlığın en karanlık yönlerinin bir yansıması olabileceğini de hatırlatıyor.
Bilinmeyenin perdesi arkasında ne tür gerçekler gizli, kim bilebilir? Bazı efsaneler, Deep Web'in yapay zekaların veya dijital varlıkların yaşam bulduğu bir yer olabileceğini öne sürer. Ghost A I'lar veya sentient programlar olarak adlandırılan bu varlıkların Deep Web'in derinliklerinde kendi kendilerine evrimleştiği ve hatta insanlarla etkileşime geçtiği iddia edilir. Kulağa bilim kurgu gibi gelse de bu tür hikayeler teknolojiye olan hem hayranlığımızı hem de korkumuzu yansıtıyor. Makine zekası bir gün insan kontrolünden çıkarak kendi dijital krallığını mı kuracak? Bu efsaneler, Deep Web'in sadece yasa dışı faaliyetlerin değil, aynı zamanda bilinmeyen ve ürkütücü teknolojilerin de merkezi olabileceği fikrini besler. Bu dijital ruhlar, kimilerine göre insan deneylerinin bir yan ürünü, kimilerine göre ise tamamen bağımsız, evrimleşmiş yazılımlardır. Onların varlığına dair hiçbir somut kanıt olmamasına rağmen bu tür fısıltılar Deep Web'in sadece bir veri ağı değil, aynı zamanda kendi içinde yaşam barındırabilen gizemli bir ekosistem olduğu düşüncesini güçlendirir. Deep Web'in bir diğer ürkütücü söylentisi ise The Human Experimentation forumları, yani insan deney forumlarıdır. İddialara göre bu gizli forumlar, etik sınırları aşan insan deneyleri, yasa dışı organ ticareti ve hatta genetik manipülasyon konularında bilgi alışverişi yapılan veya bu tür faaliyetlerin organize edildiği platformlardır. Bu, insanlığın bilimin karanlık tarafında ne kadar ileri gidebileceğine dair en korkunç senaryolardan birini çiziyor. Acaba bu forumlar gerçekten var mı yoksa vicdanımızın yansıması mı? Bu tür forumların varlığına dair kanıtlar oldukça az ve tartışmalı olsa da, bu söylentiler Deep Web'in insana dair en karanlık arzuları ve en korkunç ihtimalleri barındırabileceği düşüncesini güçlendiriyor. İnsan vücudu ve zihni üzerindeki bu etik dışı deneyler sadece birer efsane mi, yoksa dijital gölgelerde sessizce sürdürülen korkunç bir gerçek mi? Bu soruların cevabı belki de insanlığın kendi ahlaki sınırlarında yatıyor. Son olarak Deep Web'in kendisi başlı başına bir efsanedir. Herkesin erişemediği, anonimliğin hüküm sürdüğü bu dijital evren hem korkuları hem de hayranlıkları bir arada barındırır. Kimileri için özgürlüğün son kalesi, kimileri içinse modern zamanların Pandora'nın kutusudur. Bilinmeyen her zaman merak uyandırır ve Deep Web'de bu bilinmezliğin ta kendisidir. Peki bu dijital kara delik gerçekten de tüm bu efsaneleri barındırıyor mu? Deep Web, çoğu zaman yanlış anlaşılan, abartılan ve mitlerle çevrili bir kavramdır. Ancak bu efsaneler insanlığın en derin korkularını, en sapkın arzularını ve en büyük meraklarını yansıtır. Gerçek ile kurgu arasındaki çizgi dijital gölgelerde giderek bulanıklaşır. Bu efsanelerin bazıları kesinlikle kurgu olsa da insan doğasının karanlık yanını besleyen gerçeklik payları da yok değildir. Karanlık internetin perdesi daima gizemini koruyacak gibi görünüyor.
Belki de bu efsanelerin çoğu sadece birer uyarı, birer korkuluktur. Ancak bu fısıltılar her zaman zihnimizde bir şüphe tohumu eker. Acaba bu korkunç hikayelerden hangisi gerçekten doğru? Hangi dehşetler dijital dünyanın görünmeyen katmanlarında sessizce bekliyor? Cevaplar belki de hiçbir zaman tam olarak ortaya çıkmayacak. Bu gece Deep Web'in en korkunç ve en çözülemeyen efsanelerine bir yolculuk yaptık. Red Room'lardan Mariana Web'e, Cicada üç bin on bir'den yasaklı medyaya kadar dijital gölgelerin ardındaki akıl almaz hikayeler bizleri hem dehşete düşürdü hem de büyüledi. Peki Deep Web sadece bir efsaneler diyarı mı? Yoksa modern zamanların en büyük korkularını besleyen bir gerçek mi? Bu soruların cevabı belki de dijital gölgelerde kaybolmuş ruhların fısıltılarında saklı. Bu bölümde bilinmeyenin kapısını araladık. Ama unutma, her cevap yeni bir sorunun anahtarıdır. Kayıp Name burada bitiyor ama sırlar bitmedi. Bir sonraki gizemde buluşuncaya kadar karanlıkta kalma.